Bu hayat beni çok yordu, yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi.
Selamlar arkadaşlar, bir şey zaman siz jungle'da Sylas oynayacağım abi. Rakip de böyle jungle Elias Melas görürseniz Sylas çekin. Tabi bunu denk getirmek zor video çekerken. O zaman Sylas aldım. Rakip takımda midde AP ve jungle'da AP, topta AP görürseniz Sylas alın. Mid top AP güzel. Fayda bir şey yapar mı bilmiyorum ama Sylas güçlü. Sylas'ı niye oynuyoruz abi? Sylas'ı böyle uzun süre fight'larda işte Vi'di, Morde'ydi, anladın mı? Leona, Kai'Sa falan iş yapar her türlü abi. Çok güçlü şampiyon. Bu ne yazıyorlar abi? Bırakayım lan. Bırakayım oğlum. Ne oluyor lan? Ne biçim muhabbet dönüyor? Ne oluyor lan? Ha, geçen maç Gragas oynuyordum da Enes trolledi oyunu. Ben de video atmak istemedim. Yani hayvan gibi oynadım ama çok trolledi. Güzel. Hepsi VP yazıyor rakip takımdakiler. Bayağı oynadım ama YouTube'a atmayacağım çünkü inanılmaz sinirlendim. Yani Gragas oynuyorum, Yasuo almış. 25 kere falan yanıma gel yazdım. Chatten duoma gelmedi abi. Eğlenesi varmış, rakip jungle'da koşup koşup öldü. O yüzden atamadım. YouTube'a atmak istemiyorum açıkçası. Smite atmak zorundayım buna çünkü gelin kardeşimiz yardımı yetersiz kaldı. Biraz erisin. Lan bir canda kalmaz ya. Çok zor ya bu adam. Ya bu şampiyon orman dönmez. Öyle de çok zor arkadaşlar. İnanılmaz kötü orman dönüyor. Yani early game'de orman dönüş Allah eğinleri attık. Acayip zor orman dönüyor. Ama ve lakin birebir de inanılmaz güçlü. Yani orman dönüşüne bakmayın, aldanmayın. Kötü dönebiliyor. Ama birebir de acayip güçlü şampiyon. Tamam, güzel. Her skill'den sonra pasif ve saldırısı geliyor. Rünler bir şekilde olacak. Sıvışma girdik abi. Rakip takımda Vi var. Dikkat etmemiz lazım. Vi bize çok büyük sıkıntılar çıkartabilir. Vi'ye dikkat edeceğiz abi. Vi çok tehlikeli madde bizim için. Şampiyon kitle kontrolü sevmiyor arkadaşlar. Sylas kitle kontrolü sevmiyor. Aklınıza bulunsun. Lan öldük oğlum ya. Çok zor dönüyorsun ormanı be. Çok nerfler ormanda oynanmasın diye. Ama orman dönmeyi becerebilirseniz gayet güçlü bir şampiyon. Aklınıza bulunsun yani. Bir smite'ımı atacağım. Can azken üzülmeyin. Canınız az olduğu zaman W'nuz crit atıyor. Öl lan. Ha tamam, korktum, ölmeyecek. Evet, bunu smite'layacağız büyük ihtimalle. Çünkü 3 günde keseceğiz. Baksanıza abi ne kadar az yavaş vuruyor, yavaş kesiyor. Aslında base atmak lazım yani birkaç kamptan sonra. Lan ne kadar zor döndük ya. Öldük arkadaş. Ama scuttle istiyorum ya. Tamamdır. Hayır hayır hayır. Gank yeme, gank yeme lütfen. Gank yeme, gank yeme, gank yeme. Yetişebilecek miyim? Yetişebilecek miyim? Koşuyorum ama. Hani o vayı bir kesin abi. Sen süpersin ya. Yok değilsin. Ah ben yetişebilirsem buraya iyi olacak ama. Yapma be LB. Çıkma oradan be. Geldim abi. Aha o neydi abi? O ne abi? Abi adam büyü direnci almış usta. Adam büyü direnci almış usta. Çık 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 çık. Smite'im yok, çık. Oğlum şey almış ürünlerden ya. Büyü direnci almış ürünlerden çocuk. Kötü aldı o. Oo, oğlum bu ne ya? W'm niye can çekmiyor? Çok az can çekiyor galiba. Ah be. LB bir saniye geç ölseydi belki mor yardım ederdim ama çok az vurdum oğlum. W niye vurmadı ya? Can çekmedik oradan. Allah Allah. İyileşemedik arkadaşlar. Fark ettiniz mi? İyileşemedik. Bu adamı niye kesemedik biliyor musunuz? Bu rünlerden AP'de büyü direnci rünü var. Kalkan veriyor arkadaşlar. Bariyer veriyor. Çünkü bariyeri bozdu her şeyi.
Yakaladım seni çocuk, kaçamazsın bir yere. Kes şunu kes. Ben hasar yemedim galiba birisinden. Leon'dan yemişim. Neyse öldüm. İyi oldu, güzel oldu. Leona'ya kill'i gitti. Twitch kill'i aldı çıktı. Bilerek zorladım arkadaşlar. Takım arkadaşınız eğer hyper carry ise, takımınızda böyle Twitch gibi hyper carry'ler varsa arkadaşlar kesinlikle kill aldırın. Yani ölseniz bile aldırın. Niye derseniz bu çocuk dakika 25'ten sonra sağ bir basacak, oyun kazanacağız. O yüzden zorladım orayı. Leona'yı kessin diye. Eğer kesemezse de ben W alıp ölecektim orada. Ama Morde TP için öldüm. Yapacak bir şey yok. Morde'nin TP'sini orada Morde'ye kill verseydim Garen için çok kötü olurdu. Hızlı bir orman döneceğiz burada. Vuralım. Güzel. Güzel güzel güzel. Kuşlar da keseceğiz. Victor'u kesmek istiyorum ama bariyeri bir tık sıkıntı olabilir. Kule altına iterse keseceğim. Şöyle bekleyeyim. Yok itmiyor. Şuraya bir gank atabilir miyim onu düşünüyorum. Vision vardı mı şu kenara tık koyacağım. Attı abi. Tamam tertemiz abi. Tertemiz 10 numara 5 yıldız. Lane itmesine yardım edeceğim. Kill LB aldı zaten. Burada tax kesiyoruz. Buradan tax deniyor. Hem lane itmesine yardım ediyoruz hem tax alıyoruz. Uuu baya bak lan sen. Kuşunu muşunu almış. Ormanı komple dönmüş. Mid'den de farm alacak çocuk. Baya öne geçecek ya. Scuttle'ları da verdik fark ettiyseniz. Mid'leriniz ölünce scuttle'ları vermek zorundasınız. Haberiniz olsun. Mid'iniz ölürse scuttle'ları veriyorsunuz. Vaya dikkat. Red buff'a gitmek istiyorum. Bunu keseceğiz. Red buff'a değil scuttle almam lazım bottaki ya red buff'tan ziyade. Alabilir miyim ki ya? Vi'dan korkuyorum arkadaşlar. Level'de önde şu an çünkü. Öl lan. Yorma beni öl. Öl ulan. Öl. Scuttle'a gidip oradan red'ime gideceğim. Beni erkenden altı yapacak bu. Oğlum bu Leona ne lan böyle? Oğlum Leona çok bozuk lan. Valla bilmiyorum. Bot lane gelseydi %99 ölmüyordum. Biraz tabi takım oyunu önemli. League of Legends'da önemli. Gelselerdi büyük ihtimal ölmüyordum. Bayağı uğraşlar kesmek için. Ignite falan da attı Leona. Orman dönelim abi. Bot lane'e yardım ettim ben ama bot lane beni görmedi. Neyse. Orası nasıl win anlatayım ben size. Şimdi ejderha vurduğu için bayağı Vi ya da Leona ya da Kai'Sa ejderha range'den çıkamaz biz orada fight yaparken. Çünkü ilk onlar vurdu. Onlara dönük oluyor ejderha. Ejderha da çok az vurmuyor abi. 80-80 falan vuruyor. Öyle olunca da adamlar ölüyor birebir de yani. Hasar yiyip öldürebiliyorsunuz. Ama işte bizim takım bir tık farm istedi orada. Yapacak bir şey yok yani. Onu yapacak bir şey yok. Öyle durumlar arasında salmak lazım ama ben istemedim salmayı. Çünkü win de orası. Çünkü early game'de ejderhanın hasarını tanklayabilecek şampiyon çok az. Yani Fiddle falan tanklayabiliyor. Bunlar pek bu şampiyon pek tanklayamıyor. Oğlum ne biçim vurdu ya, böyle öldük. Güzel. Morde ultisi iş yapar mı bilmiyorum. Bunu ultisini alıp kesebilirim. Go abi. Victor bu arada gank yiyince kaçamıyormuş şampiyon, haberiniz bulunsun. Vay geliyor.
Allah belanı vermesin sen. <laughs> Abi kafama flash atıyor herif. LB at ya. E at da tut adamı kankam ya. Yemin ediyorum var ya herkes KD'yi oynuyor bu serverda lan. E atsa herife bari kaçsaydım ya. E'cik mecik bir şey ataydım be kardeş ya. Nereye gitsek ölüyoruz, orman döneceğim ben ya. Ben bir orman döneyim. LB'ye geliyorum farm kesiyor. LB'ye geliyorum yardım etmiyor. Bot lane farm kesiyor. Oğlum ne kadar farm yap... Ne yapsam bilemedim ki arkadaşlar. Gank mi atmasak ne yapsak? Vallahi bilemedim ya. Topa mı gitsem acaba? Topa gidebilirim bilmiyorum acaba. Bot lane yardım etmiyor bana. Mid lane'imize girmiyor. Niye girmiyor bilmiyorum. Bloom falan almış herif, güzel. Bota gideceğim ama girerler mi bilmiyorum ki abi. Çok korkuyorum ya. Oha oha. Cidden bu mudur? Valla bota gittik öldük arkadaşlar. Yok burası lost, burası lost. Thresh ulti açsak vurur muyduk? Belki, bilmiyorum. Belki ama adamlar güzel kontrol var. Evet, Snowball'a bağladık. Bayda kill yok ama ve lakin adamın takımı çok iyi arkadaş. Takım cidden çok iyi. Leona'sı, Kai'Sa'sı. Adamlar takım oyunu yapıyor abi. Çok iyi oynuyorlar. Biz bot lane'de ward bile atmıyoruz abi. Bakın bir tane ward'ımız bile yok bot lane'de. Keşke çıksaydı, çocuk öldü. Leona tanklayacak onu. Topu oynayacağım abi. Takımdaki en çürük olmayan şeye gideceğim. Topa gideceğim. Ya mid'deki bu adam keserim ben ama vurmuyor LB yani. Ben gank atıyorum. LB kardeşimiz vurmuyor yani. Kes abi. Kesebileceğim mi? Hile attı herif. Kesmeyecek galiba. Dalayım abi, dalayım. Dalacağım. Tamam geliyorum abi. Vuracağım. Ama bakalım vuracak mısın LB? Garanti kill istiyor. Anlıyorum abi bizim takımdakiler ama. Geldim abi gel. Gel bak geldim. Tamam. Bundan kaçabiliyoruz mu lazerden? Kaçtık. Tamam güzel. Vurdum kankacım. Vay buraya gelirse öldük ama yapacak bir şey yok. Bunu almak zorundayım. Ya LB'nin benden önce girmesi lazım arkadaşlar. Benden önce girmesi lazım ki Viktor skill'lerini atsın. Ben de Viktor'u rahatça tutayım keselim. Ama LB bekliyor, girmiyor. Viktor'un W'su, A'si, Q'sunu her şeyini ben yiyorum. Tek atıyor herif bana yani. Öyle iş mi olur arkadaş? Jungle gelsin bütün skill'lere kafa atsın. Ben de işte canım isterse vururum. Oğlum tek yiyorum ki herif tek atıyor yani. Topa gank atmam lazım ama Vi geliyor. Vi da bitirmiş jungle işte. Ben de bitirdim ama Vi biraz daha güçlü bir tık benden. Valla buzdağını falan alacağım. Geri geri. Ama adam ultisi hiçbir şey yaramıyor ki ya. Topta topta. Los. Kesemem yani. Büyü direnci botu alacağım. Buzdağını alacağım arkadaşlar. Tank kasacağım. Base atmayayım dayı falan yer belki ya herif. Baksana şu herife ya. Bu neymiş oğlum öyle ya? Lan sallan beni. Yarın bir ultiye basaydım bari ya. <laughs> Abi nereye gank atsak yatıyoruz aşağıya. Bu ne ya? Tuşlara basmıyorlar oğlum takımdakiler. Botumuz da ölüyor değil mi? Bu oyun nasıl int belli değil ya. Koşa koşa ha, ölüyor. Bundan bir comeback'imiz var ya bu oyun. Var var comeback'imiz var. Ya vay var da ben orada girmek istemiyordum ki ya. Arkadaşlar orada yani fark ettiyseniz ben kaçtım, hatta base atacaktım. Garen gaza geldi. Adam üstüne koştu şeyin, Morde'nin. Vay geldi, Garen'e ulti attı. Ben <laughs> Vi'ye ulti attım ama loss orası yani. Çünkü Morde 5 yani 5 kili var adamın abi. 5 kili adam yakalayıp nasıl keselim ki ya? Botun yardıma ihtiyacı var. Kai'Sa 7 yani ben diyorum abi işte yani. Yardım etmiyorlar. O böyle oluyor ondan sonra.
Lan kill alaydık iyiydi lan, toparlardık. Neyse LB alsın kill'i. Öyle yavrum. Ölmüyor la herif. Ne kadar tank oğlum bu çocuk. Şu ejderha lütfen, ejderha abi lütfen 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 ejderha abi lütfen takım oyunu. Lütfen ya. Smite'im yok lütfen gel artık ya. Twitch bırak şunu artık, ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım kankam, bırak şu farmı be bir tanem be. Az da öne çeker misiniz? Smite'im yok. Baya ulti basabiliyoruz mu? Basamıyoruz abi. Abi tertemiz ama Victor. Güzel. Anam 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 anam. Lan lan Levi. Allah Leon'a sal beni. Abi adam yine attı kafamıza ya. Allah'ım ya Rabbim sal. Oha 350 vurdu Kai'Sa ile bana. Şey Q'la. Kai'Sa aman diyeyim kankam, nefes alaydık ya. O ne öyle ya. Bir orman dönüyorum arkadaşlar. Güzel bak, takım oyunu arkadaşlar. 7 asistim var eyvallah ama takım oyunu yaptıkça fark ettiniz mi? Bir şeyler yapabiliyoruz. League of Legends CSGO değil ya. Bakın 1.6'yım. 1.6'yım ama 7 asistim var. 7 asistin 2 tanesi kill olsaydı iyiydi. Ama bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden bir şeyler geliyor. Takım benimle oynayınca bir şeyler yapabiliyoruz. Oynamayınca yapamıyoruz. Niye öyle bir şey yaptın kankam be? O ejderi de alırdık var o ejderden orada. Bence ejderden orada sıkıntı oldu ya. Ondan sonra bizim takım çok öldü. Ben de çok öldüm ondan sonra. Çok geri düştüm çünkü. O vay var ya bizi neler geçer abi. Yok mu Kai'Sa'nın bir ultisi atsa da. Ben çıkıyorum hacı. Bir şey ver lan Lulu. Lulu bir şey ver lan Lulu. Oğlum morde morde her yer. Oğlum bok yedik. Ne yapıyorsun oğlum, kaçtan kaç kaç kaç. Oğlum red buff'ım falan gidecek ya. Yapma şöyle şeyler. Morde'nin canı full la. Oğlum Morde 12 level. Abo. Ah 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 gerincim be. Yavrum güzel farm yapıyorsun ama bir büyü direnci kalsaydın ya. Niye böyle yaptın ki? Bir büyü direnci kalsaydı keşke çocuk ya. Buzdağını alacağım arkadaşlar. Buzdağını alacağım. Buzdağın ruh gömleği. Tank Sylas oynayacağım. Yoksa maç çok zor ya. Çok zor maç. Güzel güzel. Lulu yardım et. Lulu yardım et. Ölsün artık. Ölsün artık. Çok fed herif. Herif çok fed, ölmüyor arkadaşlar. Ölmüyor. Allah Leon'a geliyor.
Aha, baitlendin kardeş. Hadi bakalım, baitlendin kardeş. Baitlendin. Baitlendin. Yakaladım ki kaçamasın. Hadi bakalım. Tamam güzel. VP VP. Abi takım oyunu ya. Takım oyunu. Aha, alacağım. Takım oyunu arkadaşlar. League of Legends budur ya. Oynuyoruz. Bir anda comeback attık abi. Takım bir anda benimle oynamaya karar verdi. Bir anda comeback attık. Budur ya. Az benimle oyna. Lulu. Lulu boş ver Twitch'i kanka. Twitch'i aslında şu an Twitch'te gezmesi lazım. Twitch 3. itemdeyken Twitch'te gezmesi lazım arkadaşlar. Yardım, help me. Somebody help me. Çok kötü oldu. Flash attı. Morde sinirlenmiş bana. Flash attı valla. Buzdağını aldık. Tamam, ruh gömleği. 3 itemim diyor bu. Ezik bir temas kesiyorsun diyor. Oo, o küfür ne ya? O küfür ne kardeşim? Ejder alırsam çok iyi olur. Ejder. Ejder lazım arkadaşlar. Morde çok güçlü ya. Morde kesmem 3 gün sürdü fark ettiyseniz. Yok hacı yok. Bakalım buraya gelecek mi Morde kardeşimiz? Smite'im yok. Yine smite'ımız yok. Smite sürekli kullanıyorum fightlar için. Alalım ama smite'im yok ya. Alan bu smite'sızlık var ya beni mahvedecek ha. Bir ruh gömleği alırsam var ya beni kimse kesemez. Valla tank sylas oynuyoruz abi en son. Güzel güzel LB süpersin. LB bana bunlarla gel ya. LB bana bunlarla gel dostum. Çok güzel bir de keserse. Yok kesemeyecek. Vine'in CC gördünüz mü abi? Çıkamadın. CC'den çıkamadı LB. Koşuyorum abi koşuyorum. O nasıl bir red kesiş ya? Bir şey diyeyim mi? Oynuyoruz ya bu oyunu. Allah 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 oynuyoruz ama Morde var ya orada. Yok çıktım oraya, çıktı çıktı güzel. Benim şeyime Bloom'a gitme lan Morde. Şş, Bloom'a gitme lan çocuk. Keser mi ki beni ya? Lütfen lütfen Bloom'a gitme ya. Ha gitmemiş, tamam tamam gitmiş tamam. Orman döneyim biraz arkadaşlar. Nasıl bir anda comeback attık ama takımla oynuyoruz abi. Lulu geliyor beni buff diyor. Tıkı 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 tıkı. Lulu olmayan yerde ölüyorum tabii ki de. Güzel abi. Ama Kai'Sa bayağı tilt oldu bana. %45 yediren var Blue ile beraber. Şuradan şöyle. Bu arada kulede gerideyiz fark ettiyseniz. Ama Gerin toparlıyor. Ama Gerin dediğim gibi yani armor alana kadar büyü direnci alsa, çünkü Kai'Sa da AP vuruyor. Bayağı iyi olur. Bir de maske alacağız var ya. Ruh gömleği bir de maske aldık mı tamamız arkadaşlar. Early game'imiz kötü geçti biraz. Takım biraz ignore. Çünkü Sylas'ın early game'de gücü pek yok. Takım oyuna bağlı bir şampiyon. Takımımız yalnız oynamazsa hiçbir işlevi yok Sylas'ın. O yüzden takımla oynamak lazım yani early game'de. Bu arada Morde'yi ben var ya çatır çatır keserim.
Allah bana... Ölmüyorum ki hacı. Ölmüyorum ki hacı. Oğlum ölmüyor. Char ölmüyor. Çok broken. Allah bot lane itiyorlar. Go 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 barona. Barona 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 barona. Onlar botu itsin abi, biz baron alalım. Öldüm lan smite man. Oğlum bana atmıyorum buff. Manyak herif ya. Bana buff atmıyor, gidiyor Twitch atıyor. Öldük lan Twitch. Allah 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 Allah. Vallahi öldük. Bu nedir ya? Ne oluyor lan bot lane'e? Allah be. Ne oluyor oraya ya? Abi şu ejderhayı alırsam beni kimse kesemez bu arada. Ölümsüz olurum. Fark ettiniz mi? Oyun başı çok güçsüzdük. Takım beni ignorladı. Tek başıma bir şeyler yapmaya çalıştım ama başaramadım. Sonra bir anda takım dedik lan bu Sylas'a bir şeyler yaparız dediler. Bir anda ben de oynamaya başladım takım ve bir anda herkesi kesmeye başladım ve oyuna döndüm. Lulu, Twitch, LV bir anda oyuna döndüm ama Hex Hex kılıcı kötü oldu. Çok kötü. Bu arada boku yedik. Niye biliyor musunuz abi? Kafamda Ignite var. Yok, Morella varmış. Ignite yokmuş. Ruh gömleği işe yaramıyor bu arada. Hiçbir işe yaramıyor burada Kaiser. Morde. Allah belanı vermesin Morde sen, tamam mı? Allah belanı vermesin çocuk. Harbi vermesin ya Morde, sal beni be. Sal beni be. Allah belanı vermesin ya. Morde, Morde sal beni. Harbi sülük herif ya. Hesap boostluyorum, kazanmamız lazım diye. Niye boostluyorsun ki? Öldük lan, öldük oğlum lan lan lan. Lan W. Öldük lan. Go abi. Go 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 go. Buraya buraya gelin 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 gel. Gelin. Lan gelin lan. Neyse TP'si falan var şunu. Lan W W W. Canım az ya, az can çekiyorum hacı. Yardım lazım. Flash attı yine ya. Kaçıncı F bu? Morde sürekli flash atıyor abi kafama. Sürekli. Şunu bir kesin ya. Şunu bir kesin. Twitch hadi lan. Diyeceğim de yok ya. Adam bus mus yapıyorum diyor.
Allah belanı vermesin. Şu Morde bir kesin ya. Oha oha, tek attı. Morde ne biçim vuruyorsun ya? Kanka R kaç saniye? 15 falan mı? Oğlum adam R'si kaç saniye lan? Şunu satıyorum abi. Yoksa kaybedeceğiz oyunu. Bizim Garen yüzünden kaybediyoruz abi. Garen'de bir tane büyü direnci yok ya. Bir tane büyü direnci yok Garen'de. Garen'imiz full şeye kasıyor. Garen, MR nerede? MR moruk, MR nerede ya? Sonra Garen tek yiyor Morde'den. Ha şöyle karşıma Garen gelse de tokatlasam lan. Lan ölme Twitch, ölme Twitch, ölme lan. Gel lan buraya çocuk, gel lan buraya çocuk, gel lan buraya çocuk. Ne oldu lan? Ha ne oldu çocuk ha? Ne oldu lan? Ne oldu Morde? Erkek boost yapıyordun kardeş. Son boost bükücüyü. Bitir bitir bitti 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 bitti. Tanklarım tanklarım, go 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 go. Lan yerini tanklasan oğlum. Ne oldu Morde kardeş? Aldık Clancy'i, yattın aşağıya. Bitti bitti bitti. 3 kişi doğuyor. Vayne ultisini alıyorum abi. Şey atıyorum, kayısı atıyorum, oyun bitiyor. Boyum senin lan. Yattan aşağı. Oy oyuna bak. Oyuna bak abi. Oyun çok, ha çok iyi. Kaysa gitti, LB ulti attı abi. Sattı. Victor Twitch'i kesmeye çalıştı abi. Ulti attım Leona ile beraber. Sattı. Morde geldi bana ulti attı arkadaşlar. Ne yaptım abi? Civa yatağına bastım. Sattı abi. Of çok iyi oyundu ya. Morde nasıl boost yapıyorsun kardeşim ya. Ama bu Garen da yani kankacım Plat 2'de oynuyoruz. Bakar mısınız abi Garen'a? Plat 2'de oynuyoruz. Adam bir tane büyü direnci almamış ya. Sadece zırh kasmış abi. Bakar mısınız Garen'a? Ha şimdi almış abi. Oyun biterken son anda bir hayal perini almış adam. Random almış, bunu almış. Bakın AP Kaysa görüyor musunuz? Morello, Nashor, Morello bilmem ne, AP, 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 AP. 4 tane AP var rakip takımda abi. Adam ölü adamdan Ruandion almış. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Ezber bu. Ezber. Oyunu ezberlemişler abi. Garen'cim Apophis izle kankam. Çok ezbersin. İnanılmaz ezber bu çocuk yani. Böyle bir build yok arkadaşlar. O yüzden de zaten Morde kasıldı ve çok zor maç oldu ama çektim acı şeyi. En son Civalı'yı aldık ya. Bu ne maçtı ya? Hasara bakar mısınız? Adamlar 44K 40K vurmuşlar abi. Aslında Twitch'in 27 değil de Twitch'in bir 50-60 vurması lazım. Çünkü şu build'de Twitch yani yok ediyor ama pozisyon alamadı çocuk tabii ki. Yani Victor'un W'sunu çok yedi. Leona'yı yedi. Çok pozisyon alamadı çocuk. Ne Loli çok bu da ezber. Bu arkadaş da ezber. Zeke'nin yerine Mikael alması lazımdı. Leona'nın ultisine direkt Mikael basması lazımdı. Twitch'in kaçması lazımdı. Onu da almamış. Ezber oyunculuk abi şu elolarda, şu liglerde elim yani şu an mesela Plat 2'deyiz ama yani ligler bence bir tık yüksektir. Plat 1'dir. Elmastır. Yani evet.
Yani bu elolarda, bu liglerde hala ezber item kasılıyor. Sonra diyorlar ki abi maç kazanamıyorum. Kazanamazsınız kardeşim. Takımımıza böyle adamlar gelirse kazanamazsınız. Bak kötü oynuyor demiyorum ben. Ezber itemler yüzünden kazanamazsınız. O yüzden oyun öğrenmek önemli arkadaşlar. Bu ne yazmış abi? Kayser hep küfür, her şey küfür diyor. Evet, bunu reportlayacaktım orada ya. Küfürden küfür etmişti. Video için teşekkür ediyorum. Bence güzel video oldu. Sylas tank çok güçlü ama rakipte böyle Morde varsa maskeyi bitirmeyin. Bakın tak sattım. Niye sattım abi? Morde her fight bana ulti atıyor ve beni kesiyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Fight'te ölüyorum ve Morde'ye de vuramıyorum. Çok tank ve güçlü. Hiçbir şey aramıyordum. Dedim ki ben bunu alırsam çıkarım Morde'nin ultisinden full can bir şekilde takımla beraber oynarız dedim ki işe de yaradı. Sattım staff'ımı, gittim bunu aldım abi. Yani ezber build değil de oyun gidişine göre item almak abi size oyun kazandırır. Mesela Draktharr'ne. Video için teşekkür ediyorum abi. Beni unutmayın diyorum. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.